Vedat Bey'i sevdiniz umarım.
Kimi?
Vedat Bey, benden önceki şoförünüz. Yani kendisi çok iyi biridir aslında yani. İşinde de çok iyidir ama biraz ayarsız olabiliyor. Yani umarım size karşı bir ayarsızlık etmemiştir diye düşünüyorum. Çünkü o kuşak biraz değişik bir kuşak. Bengi Hanım, yapacak bir şey yok yani o kuşağa. Böyle biraz kadın düşmanı, böyle patavatsız, böyle ayarsız, böyle ırkçı, yani yaşçı, böyle tuhaf, böyle biraz da saldırgan oluyorlar da onlar. O yüzden. Yani böyle minatör gibi bir kuşak.
Ne gibi?
Minatör.
Mitolojiyle mi ilgileniyorsunuz?
Ben her şeyle biraz ilgileniyorum Bengi Hanım.
Yarı boğa, yarı insan. Güzel benzetme.
Değil mi? Değil mi? Yani içgüdüsel bir yaşam ve saldırganlık. Yani bir de insan olmak istiyorlar üstüne. Yani hem yarı insan hem boğa. Peki yani hep karıştırıyorum Bengi Hanım. Minatör mü, minotor mu, minatör mü? Ne o sizce?
Minotor sanırım.
Yani minatör daha iyi gelmiyor mu kulağa sizce?
Minatör. Minotor.
Minatör, minatör. İkisi de aynı aslında yani çok da önemli değil Bengi Hanım. Bengi Hanım, aslında bu tipleri aç bırakmak lazım. Biliyor musunuz? Yani yapacak hiçbir şey yok bunlara ya. Mesela şov dünyasında şimdi böyle insanlar bir bir eleniyor çünkü ifşa oluyorlar. Ama mesela bizim alanımızda yani bu hizmet sektöründe böyle bir şey yok yani bu yaşçı, ırkçı insanları silsek ülke çöker. Yani bu işi yapamayız Bengi Hanım. Yani o yüzden en azından onları susturmayı sağlayabilirsek şimdilik yani bunu bile bir başarı sayabiliriz bizim için.
Evet, doğru söylüyorsunuz. En azından biraz susmayı başarsalar o da bir şey.
Değil mi? Değil mi? Bengi Hanım mesela Ezel de öyle diyor yani sus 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 konuşma bir dinle.
Bilmiyorum.
Ah Ezel. Ankara. Yani diyor ya sus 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 konuşma bir dinle. Onun senin adın hala dilimde.
Çok hakim değilim.
Olun. Olun Bengi Hanım mesela çok güzel bir şarkıları var. Şöyle. The fuck. Koal koal dedirtiriz what the fuck. Yaşı arttı çok kuşlar nasıl arttı bak.
Tamam, tamam bakacağım.
Yani çok güzel gerçekten dinleyin. Mesela bu şarkının ismi Ter.
Ter. Tamam, not aldım.
Alın lütfen not alın.
Matematikle ilgili misiniz Bengi Hanım?
Evet, fazlasıyla ilgiliyim.
Sayılarla aranız nasıl?
Cevap ver. Efendim? Ne kadar düştü? Diğer hesaptaki bakiyeyle alalım.
Ne yapayım Vedat abi, ne yapayım?
Şifre kalsın bak. Ne oluyor ya? Neydi o ses?
Kedi geçti de Bengi Hanım önümden birden böyle.
Ne yapıyorsunuz siz ya?
Yok bir şey Bengi Hanım, sakin olun, ne yapabilirim? Bengi Hanım, biliyor musunuz yola atlayan 163 kediden biri kesin ölüyormuş Bengi Hanım.
Ne diyorsun sen ya?
Kedi Bengi Hanım 160...
Ne kedisi ne atlaması?
163, siz de bir söyleyin. 163 söyleyin, çok mantıklı gelecek. Bak bir 163 değil, 163. Bir 163 değil, siz de rahatlayacaksınız lütfen Bengi Hanım. 163. Bengi Hanım lütfen.
Ne oluyor ya?
Evren Bey merhaba, nasılsınız? Bengi Hanım nasılsınız? Kusura bakmayın <laughs> Bengi Hanım, şöyle bir yatırayım şunu da. Korkuttum galiba. Rica etsem hanımefendiciğim. Şunu bana okuyabilir misiniz? Ben şey yapamıyorum, okuyamadım da. Ne yapıyorsun? Çok acıdı. Evren dursana lan! Lan durdur arabayı lan! Evren dur!
Tamam durduruyorum Vedat abi.
Durma! Seni de döverim.
Durdursana şunu!
Kim gönderdi size ha? Kim gönderdi size?
Kimse göndermedi bizi Bengi Hanım.
Ha?
Gerçekten kimse göndermedi.
Orospu çocuğu Evren, durdur arabayı! Öldüreceğim hepimizi!
Şifremi neden istiyorsunuz?
Bengi Hanım bir duralım konuşalım mı?
Aa! Evren açsana kapıyı!
Açtım abi, açtım.
Devam et, havaalanına kadar gideceksin.
İstemiyorum şifre falan! Ya! Bırak! Aa! Aa! Sırtım! Haydi bismillah!